Arkadaşlar merhabalar. Hatırlarsanız Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan meclisin yeni yıl açılışında ilginç bir cümle söyledi. Dedi ki İsrail Türkiye'ye saldırabilir. O dönemde de çok tartışıldı. Devleti yöneten en üst düzeydeki bir kişi nasıl olur da bir devletin Türkiye'ye saldırı hazırlığında olduğunu söyler? Savaşa doğru mu gidiyoruz gibi tartışmalar yapılmıştı. Ve hemen ardından Sayın Devlet Bahçeli aynı meclis açılışında gitti, DEM Partililerin elini sıktı ve kimse bir anlam veremedi. Neler oluyor diye hepimiz merak ettik ve daha Suriye devrimi elbette gerçekleşmemişti. Demek ki Türk devleti gelecekte bir şeylerin olabileceğine hazırlık yapıyordu, plan yapıyordu ve bir şeylerden haberdardı. Şimdi değerli dostlar, İsrail'de çok enteresan tartışma yaşanıyor. O da şu ve İsrail'in amiral gemisi olarak belirtilen, lanse edilen Jerusalem Post gazetesi çok ilginç bir analize imza attı. Ve Türkiye uzmanlarıyla yaptığı röportaj ve analiz sonucunda diyor ki İsrail ile Türkiye arasında benzeri görülmemiş bir savaş çıkabilir. Evet, bunu biz söylediğimizde bazı arkadaşlar belki dudak bükebilir ama İsrail'in en büyük gazetesi ve İsrail'deki en iyi Türkiye uzmanlarıyla yapılan röportaj. Şimdi bundan bahsedeceğim. Ne anlama geliyor? Gerçekten o bölgedeki büyük savaş, Armageddon Savaşı dediğimiz o savaş Türkiye ile İsrail arasında mı yaşanacak? İsrailli uzmanlar bu konuda ne diyor? Çatışma alanları neresi? İsrail neden Türkiye ile savaşabilir? Bu konuları değerlendirelim. Şimdi değerli dostlar, o meclisteki açılışa tekrar dönecek olursak çok da eleştirilmişti. Ya Cumhurbaşkanı İsrail Türkiye'ye saldırabilir dediğinde ana muhalefet partisi bizimle dalga mı geçiyorsunuz? İsrail Türkiye'ye niye saldırsın diye tepki olarak tepki vermişti. Gazeteciler de tepki verdi. Ama devletin elinde bir istihbarat olmadan, ciddi bir delil elde etmeden devleti yöneten Cumhurbaşkanı böyle bir şey söyleyebilir miydi? O dönemde de dedim ki asla söylemezdi. Ama demek ki devlet bu Suriye devrimini önceden gördü, haberdardı ve sonuçlarıyla ilgili de bazı tedbirler almıştı. O tedbirlerden birisi Türkiye'de şu anda Öcalan üzerinden yürütülen bu çalışma. Adına ister yeni açılım deyin, ister başka bir şey deyin, ne derseniz deyin. Şu anda bir süreç yaşanıyor. Demek ki bir hazırlık var. Topyekün bir hazırlık içerisine girmiş devlet. Ve Sayın Devlet Bahçeli aynı zamanda çok ciddi, enteresan bir çıkış daha yapmıştı. O da şu: Dedi ki PKK terör örgütünün lideri Öcalan'a çağrı yapıp dedi ki gel meclise çağrı yap, PKK, YPG silahı bıraksın. Bu da gerçekten bütün Türkiye'yi şaşırtmıştı. Sonra 27 Kasım itibariyle bir baktık Suriye çok ciddi bir operasyon başladı. Yani muhalifler harekete geçti ve Esad rejimini, 64 yıllık Baas rejimini 8 Aralık'ta yerle bir ederek yeni bir devrim yaptı. Yani Suriye yönetimi el değiştirdi. İşte bu plan kimin planıydı? Her ne kadar tartışma olsa da, her ne kadar bu planın sadece Türkiye'ye ait olmadığı söylense de bu planın, bu hareketin arkasında Türkiye olduğunu artık herkes biliyor. O yüzden Suriye'deki yeni devrimin Türkiye'nin Orta Doğu'da önünü açtığı ve Türkiye'nin Afrika'ya açılımını sağladığı ve gelecekte bölgesel bir güç olması konusunda çok ciddi bir sıçrama tahtası olduğunu herkes biliyor. Ve Avrupalılar, Amerika, Türkiye övgüler yağdırıyor. Dolayısıyla Türkiye bölgede eli çok güçlü bir devlet haline geldi. İşte tam da bu sırada rahatsız olan birileri var. İsrail. Dönüp baktığımızda İsrail'in işte Ekim'den itibaren, yani o 7 Ekim saldırısından sonra Gazze'ye, Filistin'in diğer bölgelerine ve Lübnan'a ve Yemen'e, Suriye yapmış olduğu saldırılar. Dedik ki bu sadece İsrail-Filistin meselesi değil. Bu Orta Doğu'nun yeniden paylaşımı, dönüşümü ve yeniden organizasyonu. Yani oradaki haritalar yeniden çiziliyor. Çünkü Netanyahu gitti New York'ta yapılan efendim o Birleşmiş Milletler toplantısında haritalarla Orta Doğu'nun yeniden dizayn edileceğini net olarak söyledi. Gizli saklı da bir şey yapmadılar. Çünkü arkasında ABD var, Batı var. Yani son dönemde Orta Doğu'nun haritalarını değiştirmeye karar verdiler. Nitekim de baktığınız zaman bugün Gazze'ye tamamen harabeye dönmüş ve işgal altına girmek üzere. Diğer taraftan Lübnan. Lübnan'ı da harabeye çevirdiler. Orada İsrail'i genişletecek, o büyük İsrail dediğimiz projenin altyapısını oluşturacak hamleler yaptılar. Ha birileri Büyük İsrail dediğimizde ya da dendiğinde böyle sanki çok uzak ihtimal, sanki komplo teorisi gibi davranıyor. Ama bugün gelinen noktaya baktığınız zaman Gazze'nin durumuna, Lübnan'ın durumuna, Suriye'nin durumuna, Orta Doğu'daki Genel olarak duruma baktığınız zaman İsrail adım adım o büyük İsrail projesinin kilometre taşlarını ördüğünü görüyorsunuz. Bunu kimse inkar edemez. İşte Türkiye de bunun farkında. Ve dolayısıyla İsrail, Gazze, Lübnan bu bölgelerde işini bitirdikten sonra ve Hizbullah'la girmiş olduğu o mücadeleyi esasında kazandıktan sonra nereye yöneldi? Suriye'ye yöneldi. Şimdi Türkiye'nin Suriye'de etkin olması, sahada elinin en güçlü olan devlet olması İsrail'i ürkütüyor. Çünkü bölgede başka devlet kalmadı. Şu anda bölgede hakimiyet mücadelesi veren, bölgesel güç mücadelesi veren iki tane ülke kaldı. Çünkü İran'ı da artık yavaş yavaş bu yarışın dışına ittiler. Dolayısıyla bir tarafta Türkiye var, bir tarafta İsrail var. Üstelik bu mücadele sadece Suriye üzerinden olmayacak. Asıl savaş İsrail'le yaşanabilecek çatışma, savaş alanı Doğu Akdeniz. 2017 yılından beri bunu sizlere ifade ediyorum ve belgeleriyle birlikte NATO'nun İslam'la Savaşı kitabında vermiştim. Yani asıl büyük savaş evet İsrail'le Türkiye arasında Doğu Akdeniz'de çıkabilir. Belki Yunanistan işin içerisine girecek, belki ABD falan girecek ama bu savaşın asıl tarafları İsrail ve Türkiye olacak. Niye? Çünkü Doğu Akdeniz'de bakın yapılan işler ya da İsrail'in Filistin'e dönük yapmış olduğu saldırılar sadece ve sadece tırnak içerisinde terörle ilgili değil. Esasında dediğim gibi bölgeyi yeniden dizayn etmek, haritaları değiştirmek. Doğu Akdeniz doğalgaz ve petrol yatakları konusunda çok büyük rezervlere sahip. Bugün baktığımız zaman Avrupa artık tamamen bir sıkıntıya girmiş durumda. Yani enerji sıkıntısı var. Ruslar gazı kesti. Dolayısıyla Avrupa karanlığa gömülüyor. Peki Avrupa kıtası bu doğal gazı, enerjiyi nereden sağlayacak? Yani alternatif neresi? Doğu Akdeniz. İşte Doğu Akdeniz'e doğrudan kıyısı olmayan bu Avrupalı devletler ne yapıyor? Yunanistan'ı kullanıyor, İsrail'i kullanıyor. Ve dolayısıyla Doğu Akdeniz'de Gazze açıklarında ve Suriye açıklarında, Doğu Akdeniz'de Kıbrıs açıklarında çıkacak doğal gaz Türkiye bypass edilerek Avrupa'ya taşınacaktı. Ve bu işin ana motoru kimdi? İsrail'di. Çünkü İsmet projesiyle birlikte bunu yapmak istiyorlardı. Ve tam da bunu yapacakken ve Avrupa Birliği bu finansmanın yarısını karşılayacağını açıklamasına rağmen Türkiye çok önemli bir hamle yaptı. Ne yaptı? Libya ile deniz yetki anlaşması yaptı ve o İsmet projesini çöpe attı. Şimdi daha büyük bir darbe, yani Suriye devrimiyle birlikte Türkiye'nin eline çok ciddi bir koz geçti. Tabii bu arada çalışıyor mu diye baktım. O koz da şu.
Suriye ile benzer bir anlaşma, yani Libya ile yapılan benzeri anlaşmanın Suriye ile de yapılması halinde İsrail'in Doğu Akdeniz'den gazı çıkarıp Türkiye'yi bypass ederek Avrupa'ya gönderme projesi tamamen çöp olacak. O yüzden İsrail ya Türkiye ile anlaşma yapacak ya da Türkiye ile çatışma yoluna gidecek. Bu İsrailli uzmanlar da bunu söylüyor. Birazdan çok ilginç cümlelerini ifade edeceğim. Ve dolayısıyla Doğu Akdeniz üzerinde İsrail'in 2017 yılından itibaren ABD ve diğer devletleri kullanarak çok büyük hamleleri var. Mesela Yunanistan'la çok ciddi askeri işbirliği anlaşmaları yaptılar. Ve eğer Yunanistan'a saldırı olursa İsrail müdahale edeceğini, yine Fransa ile Yunanistan arasında, ABD ile Yunanistan arasında aynı işbirliği anlaşmaları yapıldı. Ve Kıbrıs çok önemli. İsrail uzun süreden beri Kıbrıs'ta ilmek ilmek bir şeyler örüyor. Nedir o? Mesela geçtiğimiz günlerde Demir Kubbe'nin ilk bölümü gitti Güney Kıbrıs Rum kesimine yerleştirildi. Yani artık Güney Kıbrıs Rum kesimini hava savunma sistemleriyle korumaya alıyorlar. Ve burada yeni üsler kuruyorlar. Hem ABD hem İngiltere hem İsrail birlikte çalışıyorlar. Ve Güney Kıbrıs Rum kesiminin ambargosunu kaldırdılar. Silah alma ambargosunu ABD kaldırdı. Hatta NATO'ya almayı tartışıyorlar. Demek ki Türkiye'yi Doğu Akdeniz'den kuşatıyorlar. Diğer taraftan Suriye devrimiyle birlikte İsrail'in Golan Tepelerine dönük hamleleri, Şam'a doğru ilerlemesi ve bazı işgaller gerçekleştirmesi, daha önemlisi Esad rejimi düştükten sonra eski rejime ait tüm silahları ortadan kaldırması. Bu ne anlama geliyor? Kendisine tehdit algılıyor Suriye'yi. Diyor ki yeni kurulacak yönetim bana tehdit oluşturmasın. O yüzden yeni kurulacak hükümetin silahlı bir orduya sahip olmasını istemiyor. İşte burada önemli bir ayrıntı var. Diyorlar ki uzmanlar, İsrail uzmanlar, Türkiye burada oluşturulacak yeni yönetiminin garantörü olabilir. Tıpkı Esad gibi İran'ı nasıl davet ettiyse, Rusları davet ettiyse yeni yönetim de Türkiye'yi kendisini korumak için davet edebilir. İşte bu anda benzeri görülmemiş bir savaşa neden olabilirler diyor. Şimdi isterseniz burayı açalım. İsrail'in dediğim gibi Jerusalem Post gazetesi çok önemlidir. Siyonist bir gazetedir ve iyi haber alır ve derin İsrail devletiyle birlikte çalışan bir gazete. Diyor ki İsrail ile Türkiye arasında benzeri görülmemiş bir savaş çıkabilir. Neye dayandırıyor söyleyeyim.
Öncelikle gazete Erdoğan'ın Suriye'deki politikaları Türkiye ile İsrail'i karşı karşıya getirecek. Çünkü Türkiye Suriye üzerinden Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmek istiyor ve bölgede büyük emelleri var diyor. Bu ne demek? Bizim Büyük İsrail projesiyle çatışıyor demek istiyor. Yani burada engel olarak görüyorlar ve çok önemli, çok önemli Türkiye uzmanları. Begin Sedat Stratejik Araştırmalar Merkezi'nden Türkiye uzmanı Profesör Doktor Efrat Aviv çok kritik cümleler kullanıyor ve diyor ki Türkiye ile İsrail arasında gelecekte askeri bir çatışma olasılığı çok yüksek. Çünkü diyor bu tarihte çünkü diyor Türkiye ile İsrail Suriye'de sınır oluyor diyor. Sınır oluyor ve bu tarihte benzeri görülmemiş bir çatışmaya dönüşebilir. İki devletin çıkarları Suriye'de çatışıyor diyor. Ve diğer bir uzman yine aynı gazeteye değerlendirme yapıyor. Tel Aviv Üniversitesi Moshe Dayan merkezinden bir uzman. Türkiye uzmanı Doktor Hay Eytan. O da enteresan cümleler kuruyor ve diyor ki Suriye'deki Kürt gruplar ile İsrail arasında yıllarca gizli ilişkiler devam ettirildi. Yani demek istiyor ki Mossad yıllarca işin içerisindeydi ve şu anda bu gruplar tasfiye edilmek üzere. Yani büyük bir korku almış. Eğer diyor bu gruplar Suriye'den tasfiye edilirse İsrail'in bölgedeki en iyi müttefiklerinden birisi elenmiş oluyor diyor. Ve İsrail ve Türkiye Suriye'de sınır oluyor. Dolayısıyla bu büyük bir savaşı tetikleyebilir. Aynı ifadeleri kullanıyor. Şimdi değerli dostlar, buraya baktığınız zaman bölgede PKK, YPG'nin neden orada ısrarla tutulmak istendiğini, neden oraya konuşlandırmak istenildiğini net olarak görebiliyorsunuz. Yani burada PKK, YPG'yi müttefik olarak gören bir İsrail var, bir Amerika var. Amerika buradan çıksa bile bunları kime devredecek? İsrail'e devredecek. İsrail bir taraftan da Dürziler, hatırlayın, Dürzileri kontrol etmek, Dürzilerle iletişim kurmak ve onlara İsrail vatandaşlığı vermek için çok ciddi emekler sarf ediyor tırnak içerisinde. Bunları niye yapıyor? Suriye'de bir tutanağı olsun diye. Suriye'de bir girişim, bir strateji uygulamak adına. Şimdi Golan Tepelerini genişletiyor. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'e ait tampon bölgeyi de işgal etti ve Hermon Dağı'na gitti Netanyahu, orada büyük bir gösteri yaptı. Biz buralardayız vesaire filan, elleri cebinde. İşte ekranlarda da zaten görüyorsunuz. Sonra tabii Türk devleti de hamlesini yaptı. Geç kalmadı. Sayın Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, o da gitti, o dağı ziyaret etti ve dolayısıyla Kasiyun Dağı'nı ziyaret etti.
Gerekli mesajı verdi. Yine MİT Müsteşarı Sayın İbrahim Kalın, o da gitti Emevi Camii'ne o mesajı verdi. Burada Türkiye ile İsrail karşılıklı bir çıkar çatışmasına girdiği görülüyor. Ha, olmaz denilen bir şey olabilir mi? Olabilir. Dediğim gibi burada Türkiye eğer Suriye'yi korumakla görevlendirilirse, yani yeni yönetim Türkiye'yi davet eder, gelin bizi koruyun, biz sınırlarımızı koruyamıyoruz derse, işte İsrail'le bir çatışma kaçınılmaz hale gelebilir ki HTŞ lideri Golani de bunu açık net şekilde ortaya koydu. Şam üzerinden bir işgal girişimi var İsrail'in. Yani olası bir işgalden bahsediyor. Golani de aynı şeyi söylüyor. İsrail'in Şam'ı işgal etme niyeti olduğu söyleniyor. Ha, birileri ya bunu yapamaz diyebilir. Ama bugüne kadar İsrail'in ne yaptıklarını siz görüyorsunuz. Yapılmayacak, olmayacak dediğimiz şeyleri İsrail ABD'ye güvenerek, Batı'ya güvenerek yaptığını görüyoruz. O yüzden de bu uzmanların söylediklerini yabana atmamak lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın söyledikleri ve Sayın Devlet Bahçeli'nin girişimleri ve şu anda Türkiye'de yaşanan o süreç. Bunların her birisi esasında büyük bir plana, büyük bir stratejiye hazırlık için yapılan şeyler olduğunu düşünüyorum. Elbette işin içerisine siyaset girer mi? Girer. Yani seçimleri de düşünürler vesaire filan. Ama ben bu içerideki sürecin, yani Öcalan üzerinden yapılan sürecin daha büyük bir planın parçası olduğunu ve Türkiye'nin bir dönemde ya da bir zamanda eninde sonunda İsrail'le karşı karşıya geleceği konusunda hemfikirim. İsrailli bu uzmanların söyledikleri asla yabana atılmamalı. Çünkü bu uzmanlar yıllarca bu stratejik merkezlerde çalışıyor ve Mossad'la içli dışlı çalışmalar yapıyor. Bunları gördük. Daha önce de söylemiştim. Kürt gruplarla zaman zaman bunlar konferanslar yapıyorlar. Ve o Kürt gruplar dediğim PKK, YPG terör örgütünden bahsediyorum. Bunları örgütlüyorlar çünkü İsrail'in kara ordusu yok. Bunları kara ordusu olarak da kullanabilirler. Bir, iki, askeri açıdan İsrail ile Türkiye'yi karşılaştırmak elbette abesle iştigal. Ama işte arkasındaki güçlere bakıyorsunuz. Yani bölgede konuşlanan Haçlı ordusu, Doğu Akdeniz'de konuşlanan Haçlı ordusu orada bekliyor. Neyi bekliyor? Bir numaralı görevleri İsrail'in güvenliğini sağlamak. O yüzden Doğu Akdeniz'deki doğalgaza çöreklenmek ve Suriye'nin yeni denklemde, yeni enerji denkleminde önemli bir güzergah olması ve Türkiye'nin bu güzergahları kullanarak Türkiye'yi tam bir enerji hattı haline getirme projesi onları ürkütmüş gibi gözüküyor. Çünkü Türkiye'ye bağımlı olmak asla istemezler. Türkiye'yi ya zayıflatacaklar, zayıflatmanın yollarını arayacaklar ya da İsrail'i burada ön plana çıkararak ne yapacaklar? O doğalgaz ihtiyacını, enerji ihtiyacını karşılayacaklar. O yüzden Suriye'de Durum esasında bilinenden tehlikeli bir boyutta. Yani biz her şey oldu bitti zannediyoruz ama Suriye'de esasında her şey yeni başlıyor. Çünkü İsrail, dikkat edin, bütün her şeyini vurdu. Yani silahlarını vurdu. İstemiyor burada bir güçlü Suriye devleti ve dolayısıyla bir müddet sonra bunu tutar, işgale dönüştürürse ki yani silah yok, ellerinde bir şey yok yeni yönetimin. Bunu yaparsa karşı koyacakları güçler yok. Doğal olarak devreye Türkiye'nin girebileceğini söylüyorlar. Bir de İsrail'i en büyük etkileyen ya da rahatsız eden şeylerden birisi de şu olmuş. Çünkü Jerusalem Post gazetesi bunu özellikle vurguluyor. Türkiye'de geçtiğimiz günlerde yapılan İsrail karşıtı miting. Biliyorsunuz Galata Köprüsü'nde yapıldı. Eminönü civarında çok büyük binlerce kişinin katıldığı sivil toplum kuruluşlarının organize ettiği bir gösteriydi. Bir protestoydu. Ve İsrail gerçekten bundan ciddi anlamda rahatsız olmuş, öyle gözüküyor. Rahatsız olacak elbette çünkü buradaki o kalabalık Filistinlere bir destek niteliğinde. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde Suriye'de kritik gelişmeler olabilir. Her şey PKK, YPG'nin silah bırakmasına şu anda odaklanmış. Türkiye bunu kansız yapmak istiyor. Bunu başarırsa dediğim gibi İsrail daha da çılgınlaşabilir. Farklı yöntemler izleyebilir. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.